İçerisinde boşluklarla, sütunlarla, sütunlara hizalanmış ya da virgül, noktalı virgül gibi bir işaretle ayrılmış veriler bulunan bir metin dosyasındaki bilgiler Excel'e aktarılabilmekte. Çalışma kitabına metin dosyasından veri almak için metin dosyasından e, alınacak verinin kopyalanacağı çalışma kitabını açın ve çalışma kitabında e, dosya file komut sekmesine tıklayın. Burada aç open e, sekmesinde göz ata tıklayın, browse ve mesela verimiz verimizin olduğu metin kutusunu şey metin dosyasını seçin. Ve tamama tıklayın. Metin içeriği aktarma sihirbazı ekrana gelir. E, aynı şekilde dış verilere ulaşabilmek için veri al, e, veri data komut sekmesinde e, veri data komut sekmesinde dış e, dış veri al en başta görülen get external data da e, seçilebilir. Burada da aynı e, metin dosyasının içeri aktar ve veri metin dosyasını seçiyoruz. Metin içeriği aktarma sihirbazı ekrana geliyor. Text Import Wizard. Ve burada sınırlandırılmış mı e, şeyimiz? Sınırlandırılmış demek e, virgül ve sekme gibi karakterlerle ayrılmış doğru, e, dosya türlerini ifade eder. Sabit genişlikte fixed width veri tipi aralarında boşluklarla sütunlarla hizalanmış dosya türlerini ifade eder. Biz sınırlandırılmış diyoruz. Altta görünüyor zaten. İleri diyoruz. Ve e, sekmelerle ayrılmış e, dosyamız ve e, böldüğü hani e, veriyi sütunlara böl, nasıl böldüğü görünmekte. E, metin içeriği aktarma sihirbazı Text Import Wizard, Wizard adım iki üç üçü de geçtik. Sekmeyi seçtikten sonra sekmeyi seçmezsek, mesela noktalı virgül seçersek e, sütunlara bölmüyor ya da virgülle. Virgülle virgül olan yeri algılıyor sadece. O yüzden biz sekmeyle ayrıldığı için veri T X T dosyamız e, veri sekmeyi seçtik. Yani tab tab karakterlerle ayrılmış. İleri diyoruz. Metin e, içeri aktarma sihirbazı Text Import Wizard da genel tipinde aktarsın diyoruz ve sonra tıklıyoruz. E, bu verileri çalışmakta nasıl görüntülemek istiyorsunuz? E, çalışma sayfasında A bir sütununda olsun dedik. E, ve tamama tıkladığımızda gördüğünüz gibi sütunlar, sütun isimleri başta olmak üzere verilerimiz e, çalışma kitabımıza akt, e, dış veri alla aktarılmış bulunmaktadır.